Selamlar, selamlar, selamlar. Sohbet Edesim Var'ın yeni bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az önce bir bölüm kaydının böyle üç dakikası falan filan geçti, bir şeyler oldu. Ama acayip yorgundum. Sonra bir kendime hafif geldim gibi, tabii yine yorgunum şu anda. Ee, az önceki bölümde de söylemiştim yani çekerken yayınlamadım, böyle çok saçma oldu şimdi az önceki bölüm deyince. Abi az önceki bölüm izledik, böyle bir şey yoktu gibi bir konuyla gelirseniz, böyle Şener Şen gibi no ses falan gibi durumlar olursa çok kötü mü taklit oldu? Çok kötü taklit olduysa delikanlı gibi söyleyin. Bir daha yaparım. Hiç utanmam yok, ben size söyleyeyim. Ee, öyle bir durumdaydım, böyle yorgun bir durumdaydım, halsiz bir durumdaydım ve orada söylemiştim. Hayatımda ilk defa bu kadar halsiz hissediyorum uzun zaman sonra. Çok yanlış bir cümle daha geldi. Hayatımda ilk defa bu kadar yorgun hissediyorum uzun zaman sonra <laughs> cümlesi çok saçma bir cümle. Çünkü hayatımda ilk defa hissediyorsam uzun zaman sonrası yoktur. Bir şey olsaydı eğer uzun zaman sonrası olabilirdi. Yani bundan bir tane daha önce olması lazım ki biliyorsunuz, bunları size aktarmama gerek yok yani. Siz bu konularda hakimsinizdir diye düşünüyorum. Ee, doğrusunu söyleyip hemen devam edelim. Uzun zaman sonra ilk defa kendimi bu kadar yorgun hissediyorum dedim. Gerçekten bir yorgunluk var böyle üstümde, uzanıp yatmak, uyumak, dinlenmek istiyorum. Ama bir yandan da bu sohbet halini devam ettirmek ve bu halde sohbet de etmek istiyorum. Sohbet edesim var, hissediyorum. Yani böyle bir konum da yok şu anda sabit. Böyle bir yazlık muhabbetleri falan vardı. Ee, arkadaşım böyle bir şey çek demişti. Yazlık aşkı falan filan, bu muhabbetlere girmek ister misin falan diye. Açıkçası yalan yok, girmek de istiyorum. Bu şey var ya, anasını satayım. Ee, o zaman bir transition vereyim de mevzuya da lak ya, sohbet muhabbet edek. Ya bu şey videosu var ya, viral oldu Twitter'da falan. Ee, şey muhabbeti. Ya dedi siz bu kulaklıkları, paraları nereden buluyorsunuz, bu kulaklıklar, monitörler falan filan. Keyfiniz yerinde. Çalışmıyor musunuz abi? Biz çalışmasak bir gün hayatımız sikiliyor. Gerçekten doğru abi. Bu insanlar çalışmıyor mu ya? Yani ahlelere, ahlele storyleri görmekten kafayı yedim artık. Instagram, sosyal medya kullanmak istemiyorum. Yani böyle sahte yapmacık hayatlar gibi geliyor ama bir yandan da düşünüyorsun sahte yapmacık olabilir ama sonuç olarak o insan şu anda orada ve bunları yapıyor. Hani sitemim e, oralara buralara değil yani, şey lafı var ya, yok bir sitemim hayatta her şey kısmet. Allah'ım söylesim geldi, devam edesim geldi. Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Yani ömrümüzü çalışarak mı ziyan ettik acaba, aşkla değil de? Yani ne oluyor, millet bu paraları nereden buluyor? Babacım nasıl takılıyorsunuz bu kadar? Mayıs ayında sezonu açmak nedir? Millet Mayıs ayında üç farklı tatile gitti. Lan ben daha hafta sonu günübirlik bir yere gidemiyorum. Bir şey yapamıyorum. Onu öde bunu öde. Nereden geliyor bu paralar? Yani bak, küçüklüğümden beri hiç o yazlık hayatı, öyle modlar vesaire bunları görmedim. Bilmiyorum. Gerçekten ben hayatımda ilk tatilim, yani ilk adam akıllı tatilimi zaten yirmi iki yaşımda yaptım aynen. yirmi iki yaşımda arkadaşlarla beraber Fethiye'de bir arkadaşımızın yazlığında, aile yazlığı bu arada. Hani ailenin gitmediği bir evrede çok kısa bir dönem bulup gittik. Ve dedim ki bu ne kadar güzel bir şeymiş ya. İnsan tatil yapıyor ya. Keşke hep böyle olsa yani, ne kadar güzel. Sabah uyanıyorsun, derdin yok. Şort, terlik, üstün istiyorsan çıplak, istiyorsan böyle sallanan bir kıyafet var. Keyfin yerinde böyle. Tam böyle mahallede genç yürüyüşü vardır ya, böyle elde anahtarlık laps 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 böyle sallana sallana. Gidiyorsun, patates al, kola al, bir şey al. Bizim sabah kahvaltısının gurmeliğe de gel <laughs> anasını satayım. Patates, kola. Kola içmekten bu arada mahvolmuştuk tatilde ya. Sürekli Ekrem'im, Ekrem'ime selam olsun. Ekrem'im kola içiyor. Kola sevdalısı. Vallahi bir kolayı yok eder. Mert'im vardı, o da ayrıca tabii. O da kola kola bükücü. Son kola bükücü. Kolayı böyle yarar. Benekli Ayhan görse der ki sen götüne mötüne sokmana gerek yok. Sen zaten bitirmişsin o işi. Hard seviyesindesin. Sabah uyanıp kola falan içiyorduk. Ya böyle kolanı alıyorsun, içiyorsun. İki dakika sonra düşündüğün şey denize ne zaman gidelim? Ay ölürüm ki. Denize gittim. Ben denize mesela öyle girmiş etmiş bir çocuklukta geçirmedim yani. Yok öyle bir şey yok direkt yani. Zaten Ankara'da yaşıyoruz. Ne denizi dayı? Ankara'da Gölbaşım var, Mogan'ım var, oraya da sokmuyorlar. Neyse. Gittik işte tatil yapıyoruz ediyoruz falan filan ve onu hissettim. Ben çocukluğumdan beri bunu hiç yaşamamışım ve bilmemişim. O yüzden böyle bize yazlık aşkıymış, yazlıkta takılmacalarmış, şuymuş buymuş, babacım biz şuraları iyi biliriz. Alaçatı, Çeşme, Tulum, Ibiza, are you ready for this summer? Bu şaka birine gönderme bu arada, dinlerse yakalasın. Neyse, çok saçma değil mi? Yani şuraya belki oturdu yüz kişi dinliyor bunu. İnşallah bu arada yüz kişi de yüz kişidir, iyidir, kalabalıktır. yüz kişinin arasında bir kişi için şaka yaptık. Belki dinlemeyecek bile. Alakasız hareketler. Neyse. Yani bu tatil yapma keyifli güzel falan ve ben çocukluğumda hiç yaşamadım etmedim bunları, bilmiyorum, deneyimlemedim yani. Ama böyle bakınca insanlara çok tatlı gözüküyor. Yazlığa gidiyorsun, yazlıkta takılıyorsun, orada sabit bir kitle var. Yılda bir kere buluşuyorsun. Oğlum o kadar çok şey biriktirmişsin ki düşün, anlat anlat bitmez lan. Keyfe gel yani. Bir sürü şeyden bahsediyorsun. Orada belki bir aşk ediniyorsun, bir şey oluyor, takılıyorsun, ediyorsun arkadaşlarla eğlence, cart curt. Sonra geri dönüyorsun. Finito, minito. Bitiyor. Ama bir şey bitmesine rağmen o şeyi yaşıyorsun, deneyimliyorsun. Bunu cebine alıyorsun. Ben de bu yoktu mesela. Olsun da isterim hala yani. Niye olmasın? Hayat devam ediyor. Hiçbir şeyden gocunduğumuz yok. Hiçbir şeye üzüldüğümüz yok. Her şey zamanında yapılır, edilir. Demek ki gerekmiyormuş o zaman diyoruz. Eyvallah. Alsa da güzel olurdu ama yazlık muhabbetini falan seviyorum. Ve biz ha şu konuya geri dönmüş olalım. Ya babacığım hani millet bakıyorsun her gün bir yerlerde bir şeyler yapıyor. Hani bazılarını çevremizden de biliyoruz. Cebinde para olmadığını biliyoruz. Nasıl yapıyorlar ediyorlar. Hadi influencerların muhabbetlerini duyduk, şey muhabbeti falan dönüyormuş.
Otel paranı ödüyorlar. İşte sallıyorum beach'e bağlı bir otel var. Orada kalıyorsun. dört gün bizi işte story'le besle, beach'e in falan filan. Abi bu nasıl bir hacim ama ya? Yani mem- bütün memleketi konaklatıyorlar anasını satayım. Bu nasıl bir hacim? Nereden geliyor bu para? Nasıl oluyor? Bizi niye kimse görmüyor? Görüyorum beş bin takipçili influencer, beş bin takipçili influencer gitmiş story atıyor. Ya senin beach'e nasıl bir katkın olabilir amına koyayım? Ya o beş bin takipçinin zaten dört bin beş yüzü senin story'ne bile bakmıyor. Siklemiyor. Senin beach'e nasıl bir katkın olabilir? Beach falan gibi. Oo çok sert oldu. Çok özür dilerim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Burada hemen bir sakinleştirici bir müzik olsa keşke eklesem. Ama e, maalesef gerçekten bu soruyu soruyorum. Sen kimsin de abi yani seni gidiyorlar konaklatıyorlar. Niye böyle bir şey var? Ya sadece güzel diye karıları dolduruyorlar abi. Kimse kusura bakmasın. Benim en şey ya şu anda şaşırdım buna. Şu anda dellendim bu arada. Bu karıların büyük bir çoğunluğu şey diye takılmıyor mu? Ha babacığım kadın dayanışması, kadınları bir obje olarak görmeyin. Kadınları obje olarak görmezsiniz falan filan. E abi, e abi nasıl? E otelde kalıyorsun. Otelde kalıyorsun, seni beach'in club'ına indiriyorlar. Oradan iki story at diyorlar. Seni gören erkekler gelsin diye. Nerede babacığım senin o e, etik yargıların? Nerede o senin ideolojilerin? Nerede baba? Bana bir göstersene yani. Hikayeden laflar. Sonra işte şunu yaptım bunu dedim. Dubai'ye, Dubai listesi falan açıklanmış lan, ne onlar öyle. Yani Dubai listesinin içerisinde şey falan var. Şurada konaklayacaksın, şu saatte şurada olacaksın, bu saatte burada story atacaksın. Robotsun lan sen, sen tatilde... Ben niye derlendim ya? Dur bir saniye sinirlendim, bunu bir konuşmak lazım. Sen robotsun kardeşim, sen kime şekil şukul yapıyorsun? Sen ne ideolojisi paylaşıyorsun bizle? Senin kendin olarak neyini tamamlamışsın da neyini kendine getirmişsin de millete tavsiyelerde bulunuyorsun diye derlendiğim insanlar oluyor yani. Peki siz de bana soracaksınız. Ulan sen kimsin de şu anda yapıyorsun? Size ne amına koyayım? Onlar da gelsin birebir de konuşak. Onlar da bir şey söylüyor, ben de bir şey söylüyorum. Belki ben de onlardan biriyim. Ama şu anda bunu söylemek istiyorum yani. Böyle bir durum var ve yazın çalışmak etmek benim gerçekten şu anda canımı sıkıyor ya. Yani ee, biraz eğlenmek istiyoruz ya. Baba biraz biz de hayatı yaşamak istiyoruz. Çocukluktan beri koşturduk ettik. Biz de bir yaz hayatı yaşayalım. Yazın keyifle takılalım. Oralara gidelim, buralara gidelim. Niye olmuyor bu ülkede ya? Yani son bölümler hakkında herkes şey diyor. Son üç dört bölüm depresif baba bizi kedere boğuyor. Ne diyorsun? Ama şu sıralar böyle hissediyorum yani. Zaten bu programın olayı bu değil miydi arkadaşlar? Biz sizle bunları konuştuk. Bana bu şekilde yazmayın bak. Beni çıldırtmayın. Beni derlendirmeyin yani. Ama hani biz de bir tatil yapalım. Biz de bir vakit geçirelim. Bunlar çok lüks şeyler olmamalı ya. Yani şu an mesela hani bu arada gerçekten üzülerek takip ediyorum. Umarım en yakın zamanda bütün bu sorunlar, yangın vesaire düzelir temenni ediyorum. Bizim böyle dertlerimiz varken, bizim bunlara odaklanmamız varken hala saçma sapan şu olay, bu olay, haberleri görüyorum yani.
Biliyorsunuz son dönemlerdeki olaylar, son bir sene içerisindeki. Ya bu kadar derdimiz varken bizi bunlardan kurtaracak olan kesim, biliyorsunuz o kesimleri. Ee, hiçbir şey yapmayıp bunlarla uğraşıyor ve ben çok üzülüyorum ya. Baba bizi gerçekten bir simülasyonun içerisindeyiz ve simülasyonun en kötü yerine mi denk geldik diye düşünüyoruz. Ha yalan yok, şükürler olsun. Papua Yeni Gine'de yaprağıyla gezen mızrağı, <laughs> mızrak atan abilerimiz de var yani, ona da bir şey demiyorum. Biz de iyi durumdayız yani, sıkıntı yok. Ama hayat bu kadar zorlaştırılması gereken, zorlaştırılacak bir yer değil yani. Ne güzel bir ortam abi, hep beraber yaşayalım, edelim, eğlenelim. Birileri parayı gömüyor anasını satayım, biz onları izleyerek yaşıyoruz yani. Böyle gerçekten kuruluyorum. Kimsenin parasında gözümüz yok. Allah herkesin çarşısını pazar etsin. Ama işte bizim de hayat çok zor durumda be dayı. Yani onu ne yapacağız, bunu ne yapacağız, şunu ne yapacağız, bunu ne edeceğiz. Günümüz böyle şey gibi geçiyor. Ee, hadi, hadi. İte ite anasını satayım ya. Belim ağrıdı anasını satayım artık ya. Çok anasını satayım diyorum bu arada. Onları fark ettim bölümlerde ama o benim ağzıma biraz yapışmış galiba. Bir de bu zaman mevhumu var. Bir transition atacağım. Bu zaman mevhumu var. Aslında bu konuya hemen dalmamın e, sebebi şu. E, neden buradan buraya geçtim? Zaman çok çabuk geçiyor ya. Gerçekten anlaşılmıyor yani. Bunu bazı zamanlarda fazla fazla fark ediyorum. Geri dönemiyoruz ve şey konusu çok garip yani. Carpe diem muhabbeti var ya, anı yaşa. Anı yakalayabilmek için gel- geçmişle ve gelecekle bir sorunun olmaması gerekiyor. Geçmişle alakalı bir problemim yok ama gelecekle alakalı çok büyük sorunlarım var. Bak gelecekle alakalı mevzuya düşeriz yani. Gelecek çok belirsiz ve belirsizlik her gün daha da dibin içine sokuyor insanı. Yani bu belirsizliğin içinden nasıl çıkacağız, nasıl çıkılıyor, nasıl olacak bilmiyorum ama bu zaman mevhumu meselesi de şurada oluşuyor. Zaman ee, konusu. Yani şey hissediyorum böyle bir ay öncesi gibi yaşananlar ama o kadar çok şey olmuş ki falan filan gibi böyle düşünüyorum. Ben bu konuya nereden girdim ya? Yorgunluğum daha da arttı ya. Çok dellendim, moralim bozuldu. Daha da keyifsizleştirdim kendimi ya, bilmiyorum. Eğlenceli bir şeylerden <laughs> nasıl bahsedeyim? Transition'ı da verdik ama hakkınızı helal edin. Yani bu sıralar böyle hissediyorum abi ya. Allah Allah. Zorunda mıyım? Zorunda mıyım yani? Kibariye gibi gerçekten zorunda mıyım mutlu hissetmek? Bir sürü dert tasa kardeşim. Gidiyorlar millet tatilini yapıyor ediyor. Bu parayı nereden buluyorlar gerçekten bu kulaklıkları falan. Bu işte ya meseleler, yazlık muhabbeti de bu anasını satayım. Böyle kısa bir sohbet edesim var bölüm olacak galiba. Keyifsizlendim, kapatasım geliyor. Siz de yatın uyuyun, beni ne dinliyorsunuz, siz de keyifsizleneceksiniz. <laughs> O moda girdim. Gerçekten çok garip ya. Yaz öyle işte. Keşke yazın çalışmasak da. <laughs> Sanki konu kalmamış da konuşuyor gibiyim anasını satayım. Ee, öyle. Aynen öyle ya. İşte ee, senin çocuk ne yapıyor? Ya çok kötü bir şaka daha geldi. Ben kapatayım en iyisi ya. Arkadaşlar keyfinize bakın. Eğlenebiliyorsanız eğlenin, tatilinizi yapın. Haberleşiriz daha iyi bir zamanda. Öpüyorum sizlere. Hadi görüşürüz. Sohbet edesim var. Bu arada çok keyif aldığım bir bölüm olmuş olabilir ya. Böyle çok ani falan kapattım ya. Bir anda çok keyif aldığım bir bölüme dönüştü. Bye bye.